Tüm gerçekleriyle endüstri mühendisliği arkadaşım anlatıyor.
Herkese merhaba, ben Melih. Endüstri mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Endüstri mühendisliği çok geniş bir alanda çalışma imkanı sunuyor. Son araştırmalara göre 100 mezuna sorulmuş ve 21 farklı alan çıkmış. En büyük yanlış anlaşılma endüstri eşittir sanayi düşüncesi. İlla ki de sanayide çalışmam gerekmiyor abi. Farklı yerlerde de çalışabiliyorum. Bölümde hem sevip hem de nefret ettiğim şey insanlarla iletişim kurmak. Eğitim sırasında temel mühendislik dersleri, teknik çizim, programlama, bazı İBF dersleri ve olmazsa olmaz yöneylem araştırması gibi dersler alıyoruz. Sosyal derslerde cabası tabii ki. Endüstri mühendisleri genelde SQL, Python ve Excel gibi yazılımlar kullanıyor. Ben Python'ı öğrendim fakat yazılım sevmediğim için Excel'e devam ediyorum. Peki endüstri mühendisliğinin farkı ne? Diğer mühendislere göre okuması çok daha kolay ve benim gördüğüm kadarıyla daha çok üründen ziyade hizmet üretmemiz diyebilirim. Bence bir endüstri mühendisi için en önemli beceriler yenilikleri takip edebilmek ve sosyalliğe açık olmak. Bölüm biraz kolay görülebilir, dersler anlaşılır ama hocalar bölümde en zorlayıcı onlar oluyor. Staj deneyimi hangi alanda çalışmak istediğinize karar vermek için çok önemli. Bazı alanları elemelisiniz. Diğer bölümlerde olduğu gibi okulda aldığınız eğitim size sadece anahtarı verir. Esas öğrenme stajlarda. Daha fazla sorunuz varsa yorumlarda buluşalım.